Merhaba değerli oyunseverler. Oyun Günlüğü'nde yeni bir günlük programıyla sizlerleyiz. Bugün konuğumuz Payday iki. Çok yeni çıktı, çok taze bir oyun. Biz de hemen bir günlük programı çektik. Bu aslında ilk izlenimle günlük programı arasında bir oyun, bir program olacak. Zira ben oyunda çok yeniyim. Daha çok çok az oynadım. iki üç round falan oynadım. Şöyle bir planım vardı, şöyle bir amacım vardı. Bu programa Fırat'ı davet edecektim. Daha önce birçok oyun günlüğü programından tanıdığınız bir arkadaşım. Fırat'ı buraya davet edecektim. Çünkü o bir Payday bir oyuncusuydu. Payday bir ile Payday iki arasındaki farklılıkları bu programda konuşup sizlere göstermeye çalışacaktım. Fakat olmadı, ufak bir sorun çıktı. İlerleyen haftalarda Fırat'la bir program çekebiliriz tekrardan ve Payday bir ile Payday iki arasındaki farklılıkları daha düzgün bir şekilde sizlere aktarabilirim öylelikle. Şimdi oyuna hemen girelim. Bir soygun oyunu, dört kişilik bir çetemiz var. Bu çetemizle birlikte banka soyabiliyoruz. Onun dışında e, kuyumcu soyabiliyoruz. A V M'lere saldırabiliyoruz. Benim şimdi yeni bir oyun bulmam lazım. Hiç başlamamış bir oyun bulmam lazım. Nasıl ayırt edilir açıkçası onu da pek bilmiyorum. Mall Crasher. Bu Mall Crasher'larda girip A V M'lere hasar veriyoruz. Fakat ben biraz daha böyle soygun tadında bir şey arıyorum. Ve çok da zor olmaması lazım. Şöyle e, in lobby'de, lobby aşamasında diyor. Lobby aşamasında ise bu galiba işimiz yok. Bu da soygun değil. Bu da bunda da yangın mı ne başlatıyormuşuz. Şöyle bir soygun görevi arıyorum ve in-game olmaması lazım. Lobby'de olması lazım ki sizlere en baştan bunu gösterebileyim. Çok çeşitli görevler var. İlk oyun bu şekilde değildi sevgili dostlar. Bu kadar çeşitli değildi yani. Ben bakalım, Four Stores zor diyor bu da. Zorluk seviyesi de yüksek. Benim hemen lobby'de olan bir oyun bulmam lazım. Banka soygunu olursa da güzel olur. Şöyle bakıyorum oyunlara hızlı bir şekilde. Ee, şurada bir Four Stores buldum. Bu da in-game'deymiş. En baştan başlayıp göstersem daha güzel olacağını düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Belki kendi oyununu yaratma da vardır ama burada bir banka soygunu buldum. Ee, kabul dedim. Sanıyorum lobi aşamasında olacağız. Tek başıma geldim gerçi buraya ama evet, tek başıma başladım. İlerleyen dakikalarda oyuna dahil olabiliyor diğer oyuncular da. İlk başta botlarla başlıyorsunuz. İstersen şu an oyuna başlayabilirim. Fakat bir iki kişiyi bekleyeceğim. Çünkü ben tecrübeli değilim. Onlar benim açıklarımı kapatabilsinler. Burada bir, bir iki dakika bekleyeceğiz arkadaşlar. Daha doğrusu bir iki dakika beklemem ama bir, bir dakika civarı burada bekleyeceğim. Şuraya bir iki kişi daha gelsin. Ondan sonra oyuna girelim. Şimdi artık e, görevle ilgili bazı bilgileri buradan görüyoruz. Şöyle bazı dokümanlar var gördüğünüz gibi. Burada hangi silahla gireceğimizi seçiyoruz. Şu an ben çok yeni olduğum için maalesef fazla silahım milahım yok. Bir tane şöyle bir e, takım elbise yerine bir çelik yeleğim var.
Bu da işe yarıyordur herhalde. Bunu da daha yeni aldım, hiç kullanmadım. Bekliyoruz şöyle birazcık daha. Şuralara birileri gelirse çok iyi olacak. Birileri gelmezse de ben oyuna başlayacağım. Çünkü oyun esnasında da dahil olabiliyorlar. Yani in-game esnasında da dahil olabiliyorlar sevgili oyun günü dostları. Bekliyoruz bakalım, bekliyoruz. Bir on saniye daha bekleyelim. Kimse gelmezse biz oyunumuza girelim artık. Bankayı soymaya başlayalım. Ben de ilk defa banka soyacağım. Daha önce farklı görevler yaptım ama banka soygunu konusunda tecrübeli değilim derken ready'ye bastım ve oyunu başlattım. Enter'a basıp ilk kısmı geçtim. Şimdi soyguna başlama anı da önemli. İlk başta böyle çevrede geziyorsunuz. Öncelikle e, matkabı almam lazımmış. Çünkü bankanın kasasını onunla soyacağız. Yani hemen soyguna başlamıyoruz gördüğünüz gibi. Bize bir görev veriyor ve o görevi yapacağız. yapacağız. Sonra arkaya doğru akacağız ve orada bir drill varmış. Onu alacağız. Nereden alacağız? Hatta şuradan mı gideceğiz? Burada polis molis de var. Umarım dikkat çekmiyoruzdur. Bana çekiyoruz gibi geliyor ama. Evet, çatıya çıktık. Acaba burada mı yoksa başka bir yerde mi? Şurada bir polis var. Oo, dikkat çektim. Dikkat çektiğim için hemen maskeyi e, taktı bizim eleman. Ben hala fakat şeyi bulamadım. E, drill'i bulamadım derken şuradaymış. Kamyonetin arkasındaymış. E, çok saçma bir giriş yaptık ama neyse. Evet. Şeyi aldık. E, matkabı aldık. Şimdi bununla bankanın kasasına doğru gireceğiz. Burada arabalar arabalar var gördüğünüz gibi. İlk aslında buradan gelip onu alsaydım iyi olacaktı. Bankanın güvenliği geldi. Onu hemen indirdik. Şu kapı açılıyor mu acaba? Ee, buradan hemen maymuncukla kapıyı açıyorum. Çok yavaş bir süreç gördüğünüz gibi. Muhtemelen diğer iki yöntem, gördüğünüz gibi burada üç tane yöntem var çünkü. Biri testereyle kesiyor, biri C dört ile patlatıyor diye anladım. Ee, onları yaparsak muhtemelen daha hızlı olacak. Şu an sırtımızda bir çanta var. O yüzden yavaş yürüyoruz. Matkabın çantası var. Koskoca bu bankayı soymak için öyle dandik bir e, matkapla iş yapamayız. Şu an oyuna birisi daha dahil oluyor. Bir oyuncu daha dahil oluyor gördüğünüz gibi. Bir oyuncu dahil olduğu zaman böyle oyun pause konumuna geçiyor ve biz bekliyoruz. O oyuncu dahil olduğu zaman dört kişilik bir çete olduğumuzu söylemiştik. Şu an üç kişisi bot. Botlardan biri çıkıyor ve onun yerine otomatik olarak başka bir oyuncu giriyor. Şu an o oyuncu yükleniyor gördüğünüz gibi. Bayağı da yavaş yükleniyor adam. Ya bilgisayarı kötü ya da çok uzak bir yerden giriyor. Çok kötü bir internetten bağlanıyor. Evet, yüzde yüz oldu. Kapıyı açtım ben. Hemen de önünde çıktı bu arkadaş. Şuraya ben hemen matkabı monte edeceğim şimdi sevgili oyun günü dostları. Nasıl ediyormuşuz? Evet, şuraya, şuraya gelip buradan mı edeceğiz? Ne yapacağız? Evet, neyse şu polisleri falan bir öldürelim ilk başta. Şöyle mi yapıyoruz? Şuraya G'ye atıp e, böyle mi? Evet. Şimdi F'ye basacakmışız ve bunu aktif edecekmişiz. Önce çantaya attık gördüğünüz gibi bakın. Evet. Termal matkapmış bunun adı da. Gördüğünüz gibi işi yapmaya başladı. Şurada da bir ekran var. üç yüz elli bir saniye sonra açılacakmış bu Çelik kasa üç yüz elli bir saniye sonra gelip buraya bakmamız lazım. Fakat ara sıra da bunu kontrol etmek zorundayız. Zira bu matkap zaman zaman durabiliyor, arızalanıp durabiliyor. Onu tekrar aktif etmemiz gerekiyor. Bir kişi daha oyuna giriyor. Çok iyi oldu. Şu an üç kişi olduk. Bir tane botla oynayacağız. Eğer e, bu arkadaşlar daha tecrübeli ise muhtemelen bu soygunu rahat bir şekilde hallederiz. Ben çok tecrübesiz olduğumu söyledim. Daha ilk e, oyunlarım. Bakalım level'ları kaçmış. Bu arkadaş dokuz level'mış. Bir kişi daha girdi. dört kişi olduk galiba. Evet, çok iyi oldu. Şu an dört dedik sevgili oyun günü dostları. Evet, şu an bot mod kalmadı galiba. otuz altı level bir abi var. Sen kaç level'sın abi? O da yirmi sekiz level'mış. Şu an bayağı tecrübeli adamlar oyuna girdi. Ee, muhtemelen benim de... Evet, adamda gördüğünüz gibi testere var. Kapıyı testereyle açıyorlar. Ben demin maymuncukla açmıştım ve bayağı bir vakit kaybetmiştim. Aslında soyguna giriş esnasında da bazı olaylar var fakat ben şuradan hemen paraları topluyorum gördüğünüz gibi. Burada nakit paralar var. Demin bir bin dolar aldım. Şuradan, şuradan da parayı aldım. Para sayma makinesindeki parayı da aldım. Arka veznelerdeki parayı da topluyorum gördüğünüz gibi. Bu paralar oyunun en sonunda kırışılıyor ekip tarafından. Şuna bakalım, matkap durmuş mu durmamış. üç yüz saniye civarı daha bekleyeceğiz. Şöyle ablaları yere yatırabiliyoruz. Ellerini bağlayabiliyoruz. Fakat bu şey için aslında ilk başta e, polisin hiç gelmediğini düşünün. İlk soyguna başladığımız anda zaman kazanmak adına bunu yapıyoruz sevgili arkadaşlar. Yani adamları yere yatırıyoruz ve ellerini bağlıyoruz. Polis aramalarını engelliyoruz. Fakat artık polis arandığı için çok fazla yapacak bir şey yok. Etrafa bakıyorum ben de, toplanacak bir para mara varsa onları topluyorum. Hatta şöyle diğer odalara falan da gireyim. Buralarda bir para pul var mı? Bakıyorum. Para yok gibi gözüküyor. Demin çatıya çıktığımız yer burası. Şuna bakalım. Evet, gördüğünüz gibi durmuş maalesef. Tekrardan ateşleyeceğiz bu termal matkabı. Evet, tekrardan ateşledik ve devam ediyor. Gördüğünüz gibi iki yüz altmış saniye sonra kasayı bize açacak. O süre zarfında biz de bekliyoruz ve bankayı savunuyoruz adeta. Yani polislerden savunuyoruz. Evet. Çok da kolay olmuyor bu gördüğünüz gibi. Çünkü ilk başta sadece üniformalı polisler geliyordu. Şimdi biraz daha böyle üzerinde çelik yelek falan olan polisler geliyor ve bizi zorluyorlar sizin de gördüğünüz gibi. Böyle böyle e, savunmaya çalışıyoruz ve vakit kazanmaya çalışıyoruz. Sevgili arkadaşlar, şöyle şöyle öldürelim biraz. Sıka sıka ilerliyoruz. Polisler de bayağı bir hasar veriyor açıkçası. O yüzden dikkatli olmanız lazım. Buradan da bir kapı açılıyor. Bu kapıda ne var bilmiyorum ama adamlar buraya matkap koyduklarına göre bir bildikleri vardır. Şu an matkap durdu. Ben de F'ye basıyorum ve bunu restart edeceğim. Yani tekrardan başlatacağım. Gördüğünüz gibi F'ye basa tuttuğumda bir daire çıkıyor ve o daire tamamlandığında bu tekrar başlamış oluyor. Şu an yüz saniyesi kalmış. Yaklaşık iki dakika kaldı. Ama polisler bayağı girmiş buraya. Bu biraz sıkıntı yaratacak bir durum.
Polislerin de e, renkleri pek belli olmuyor açıkçası. Üzerindeki kıyafetler koyu renk olduğu için hafiften böyle kamuflajlı gibi. Bir kişi daha dahil oluyor ama muhtemelen bir kişi çıkmış. O yüzden bir kişi dahil oluyor. Bakalım dahil olabilecek mi? yüzde sıfırda kaldı. Acaba niye kaldı? Evet, hızlandı bir anda. Herhalde dahil olmadı. Şu an nereden bakacağız? Şu abimiz var. Şu, şurada bir tane bot var. Bir kişi çıkmış oyundan. Helikopter geliyor çatıya diyor. Ama bu helikopter niye geliyor? Acaba bizi kurtarmaya geliyor. Yani çünkü soygun yaptıktan sonra bir de bunun kaçma aşaması var. Acaba kaçma aşaması için mi geliyor yoksa e, o helikopterden polisler mi inecek? O konuda bir fikrim yok. Şu an biraz sıkıntılı durumdayız. Çünkü şuradaki abimiz dokuz level. O da bizim gibi e, yeni başlamış sayılır. Bir de botla oynuyoruz. Evet, adam biri düştü. Düştüğü zaman F'ye basarak onu kaldırabiliyoruz. Aynen Left four Dead'deki gibi. Evet, şu an kaldırdık onu. Kalkmasına yardım ettik. Şu kapı açılıyor mu derken bu durmuş gördüğünüz gibi. Burada bayağı bir sıkıntı var. Şuradaki yirmi sekiz level abiye güveniyorum ben. Yaparsa bu işi o yapar çünkü bizden bir cacık olmayacak gibi görünüyor. Yine bayağı bir bastırdılar. Şurada ben çömeyim hatta birazdan. Evet, birisi düştü orada. Büyük bir sıkıntı. Şurada büyük bir sıkıntımız var. Düşen abi hemen kaldırmamız lazım. Oo, bayağı sıkıyorlar şu anda. Nereden sıktıklarını da göremedim. Sen kaldır onu bot kardeş. Evet, bayağı bir sıkıyorlar bir yerden.
Hey, thanks.
Evet, düşen arkadaşı kaldırdı diğer yüksek level abi. Bakalım makine çalışıyor mu? Çalışıyor. Kaç saniye kalmış? yüz on yedi saniye kalmış. iki dakika kalmış arkadaşlar. iki dakika sonra kasayı açacağız. Eğer <laughs> kısmetse. Bir aksilik olmazsa. Şöyle şarjörümü de değiştireyim. Sağ altta bu arada sağlığım yer alıyor. Daha doğrusu tüm takımın sağlığı yer alıyor ama aşağıda sağ altta benimki yer alıyor. Onlar da önemli aslında. Onlar da ta- Burada nereden bir şey yiyorum? Burada muhtemelen zehirli gaz gibi bir şey var. O yüzden orada sürekli hasar alınıyor. Şurada bir polis mi görüyorum? Evet, polis görüyorum. Polis de çok hasar veriyor. Çok muhteşem yapay zekaları yok ama bayağı bir hasar veriyorlar açıkçası. Şurada da biri var sanki. Etrafa bakıp savunmaya devam ediyoruz. Kasayı özellikle. Ne kadar kalmış? yetmiş bir saniye kalmış. Bu, burayı da açtılar. Bakın e, burayı açmak için çok uğraştılar. Burada da ne yapıyorsunuz? E, güvenlik kameralarına göz atabiliyorsunuz. Ne işe yarar bilmiyorum. Çünkü şöyle bilmiyorum. Hatta şu kameraları değiştirebiliyormuşuz mouse'la. Bu şu an hani ben çok yeni olduğum için muhtemelen benim için bir şey ifade etmiyor ama oyunda ilerledikçe bunların da muhtemelen bir anlamı vardır. Yani o kameralara bakıp herhangi bir e, taktik uygulayabileceksinizdir muhtemelen. Ama söylediğim gibi şu anda pek işe yaramıyor. Çünkü ben oyunu bilmiyorum. Yani ne işe yaradığını bilmiyorum açıkçası. Ya taktiksel anlamda mı kullanılıyor, başka bir sebeple mi kullanılıyor? Mermimiz bitti, hemen tabancayı çektik.
Mermi de aslında bir sıkıntı fakat mermi alabiliyorsun sonra. Tam önümde bir adam varmış. Onu öldürdüm. Ne kadar kaldı? yirmi yedi saniye kaldı. Oo, ben düştüm bu arada. Düştüm bu arada. Düşmem çok kötü oldu. Şurada bir polis var. Şurada da bir polis var. Onu polisler bayağı girdi şu kapıdan. Ayağa kaldırdı beni sağ olsun. Diğer çete elemanımız. Bu oyun arkadaşlar dört tane arkadaşınızla girip keyifle oynayabileceğiniz bir oyun. Yani tabii ki böyle yine başkalarıyla da oynayabilirsiniz ama dört arkadaşınızla birlikte oynarsanız daha keyifli olur. Evet, kasa açıldı şu anda. Nasıl açacağız? Kasa açıldı. İçinden ne çıkacak merak ediyorum. İçeri doğru girdim. Evet, şu an ne yapacağız hiçbir fikrim yok. F'ye basarak e, bu kilitleri mi açacağız teker teker? Şu an kasayı içine girdik. Kilitli kasa bunlar. Yani filmlerde falan görmüşsünüzdür. Bankalarda da var zaten. Herhangi bir değerli eşyanızı buraya koyabiliyorsunuz. Sonra istediğiniz zaman gelip alabiliyorsunuz anahtarla. Evet, ben bir tane kasa açtım. beş bin dolar çıktı. Baba esas paralar nerede böyle? Hani cukka cukka paralar nerede böyle? Ben onu görmek istiyorum. Çünkü böyle böyle çok uğraştırıyor. Evet, ben bir tane daha açayım kasa. Bayağı uzun sürüyor bu, bu şekilde. Bakalım bundan ne çıkacak. Şu an umarım doğru işi yapıyorumdur. Bu da önemli çünkü takıma uyum sağlamanız lazım. Bakalım ne kadar daha ne çıkacak. Buradan değerli eşya çıktı. iki bin beş yüz dolarlık değerli eşya çıktı. Eyvah eyvah eyvah, adamlar bayağı bir girdi. Aç dayı, sen de aç. Ne çıkarsa bahtımıza artık diyeceğim de arkadan bayağı bir sıktılar. Şuradan ben bir kasa daha açayım hemen. Çok yavaş açıyorum. Muhtemelen skillim az olduğundan da. Evet, birisi düştü. Ee, onu hemen kaldırmamız lazım. Şurayı açtıktan sonra ama önce şurayı bir açayım hemen. Çünkü yarıda kalacak bu. Evet, tekrardan kalktı. Whitewater'ın oyundan çıkmaması lazım. O çıkarsa işimiz çok zor çünkü e, botlarla nasıl bitiririz hiçbir fikrim yok. Ben açmaya devam ediyorum kasaları. Kitli kasaları açmaya devam ediyorum. Umarım Whitewater'da oyundan çıkmaz. O da oyundan çıkarsa işimiz baya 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 zorlaşacak çünkü. Bir kasa daha açıyorum. Soyguna devam ediyoruz. Payday ikide. Açıl baba, açıl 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 açıl. Çok yavaş açılıyor sizin de gördüğünüz gibi. Değişik bir şey çıktı. üç bin beş yüz dolar. Para toplamaya devam ediyorum. Sol üstte bize görev veriliyor. Bu görevde hala diyor ki kutuları aç diyor. Kilitli kutuları aç diyor. Kilitli kutuları açmaya ve paraları almaya devam ediyorum. Eyvah eyvah eyvah. Mermi yedim bayağı. Umarım beni koruyorlardır.
Evet, ben de açtım. Bir tane daha açtım. on bin dolar. Evet. Şu an görevi tamamladık ve escape available diyor. Yani şu an kaçabilirsin diyor. Fakat kaçacak mıyız? Şu abiye bakacağım ben. O ne yapıyorsa. O gidelim diyorsa gideceğiz. Evet, gidelim diyor, gideceğiz. Umarım sağ salim görevi bitirebiliriz. Şurada kaçış yolu var. Gördüğünüz gibi arkada bir sürü polis var. Gel diyor buraya doğru. Bir kişi daha oyuna dahil oluyor şu anda. Tam oyun bitmek üzereyken bir oyuncu daha dahil oluyor. Igros Troy on üç nickli bir abimiz daha geliyor. Evet, o da geldi. Geldi demiştim ama gelmemiş. Cadde tamamen polisler tarafından kuşatılmış durumda. Karşıya kadar elli bir metremiz var. Bayağı uzak bir yol. Botlar biraz geriden geliyor maalesef. Bu büyük bir sıkıntı. Botlar hafiften polisle falan çatışıyorlar. Ama ben şu abinin yanından devam edeceğim. Çünkü dediğim gibi onun level'ı yüksek ve o biliyordur. Evet, burada kaçış kamyonumuz. Şu kekoyu arkada bırakmamak lazım. Tüm, tüm soygunun içine edebilir çünkü. Evet. Geldik galiba buraya. İçeri nasıl bineceğiz? Evet, görevi tamamladık. Soygunu bitirdik sevgili oyun günü dostları. yüz yirmi beş bin dolar. Şu an e, toplam kazanan para falan gösteriliyor. Bu para sonra bölüşülecek. İstatistiklere bakalım şöyle. on iki dakika boyunca oynamışız. Evet, şu an kazandığımız tecrübe puanını görüyoruz. dört level'dım, beş level oldum. Payday'e girelim. Burada da kartlar seçiyoruz. Bu seçtiğimiz kartlardan en sonunda bize bir şeyler veriyorlar. En son kalan kartla bir şeyler olursa evet. Bakalım bize ne verecek şimdi? Bize maske verdi. Gördüğünüz gibi Greek Tragedy diye bir maske verdi. Soygun maskesi. Şu an lobideyiz. Tekrardan ben lobiden çıkacağım. Ben de şu an şu default maske var. Evet arkadaşlar, Payday ikiyi oynamaya çalıştım. Biraz oynamaya çalıştım diyorum çünkü ben de çok yeniydim. Oyunda aslında çok fazla kavram var ama ben birçoğunu bunların bilmiyorum. İlk defa oynadığım için, ilk defa bugün oynadığım için. Banka soyduk. Oyunun esas olayı aslında soygun ve banka soygun en büyük olayı diyebilirim. Hani A V M soygunları var. A V M'lere zarar veriyoruz. Bunun dışında daha e, küçük çapta soygunlar yapabiliyoruz. Bunun dışında yeni görevler falan da var. Bayağı gelmiş olan. Demin bir Mesela bir, bir gece kulübü falan soyuyoruz galiba burada da. Fire Starter, burada da yangın çıkartıyoruz galiba. Çok e, bilgili değilim ama dediğim gibi e, aslında bayağı uzun bir oyun süresi vaat ediliyor. Hele ki arkadaşlarınızla oynarsanız e, oyunun sizi daha da zorlayacağını düşünüyorum ilerleyen seviyelerde özellikle. Şimdi benim level'ım düşük olduğu için muhtemelen daha kolay bir oyun geldi. Zaten daha kolay bir oyun seçtik. Çok daha zor, hard, very hard e, seviyesinde oyunlar da var. Ben hep normal ve basit oyunlara girmeye çalıştım. İlerleyen zamanlarda yine bir program çekebiliriz eğer istek gelirse Payday iki için. E, bence güzel ve keyifli bir oyun. Özellikle dört tane arkadaşınız da bu oyunu alırsa e, keyifli anlar yaşayabilirsiniz. Güzel anılar ortaya çıkabilir. Bir günlük programın daha sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.